İstanbul ve semt pazarı deyince akla gelen en önemli pazarlardan birindeyiz bu hafta. Salı Pazarı. Salı Pazarı demek Kadıköy demek.
Gel vatandaş gel. Yok böyle bir yaprak bayan.
Of, kuşkonmazın var, börülce çıkmış. Of. Kavunun kokusu köşeden geliyor. Atlar yarışa katıldıktan sonra böyle çok koşuyorlar. Susuz kalıyorlar. Birden su içirirlerse atlar çatlayabiliyor. O yüzden susuzluğunu gidermesi için ve kan şekerini dengelesine kavun ekmişler. At kavunu. Muhteşem bir kavun ama buna da bakalım. Ne kadar renkli, ne kadar güzel tezgahın. Panik atak, uykusuzluk, sinir, stres, sakinleştirici.
Fatoş, çoraba koş. Feride, niye kaldın geride? Paris'te mankenlik yap, İstanbul'da çorap sat. I love you, Salı Pazarı. Evet, Kadıköy'de şu an Jennifer Lopez'in rüzgarı esiyor.
Ben sizin yanınızda mümkün değil ışık olmam.
Jennifer Lopez. Hanımefendi gerçekten çok güzelsiniz.
Niye bu kadar şıksınız?
elli sene Paris'te kaldım. Böyle güzel bayan ilk defa gördüm.
Merhaba. Sivas az tuzlu yazısını görünce bir Sivaslı olarak direkt dikkatimi çekti.
Evet, Sivas tulumumuz da var. Erzincan'da çok.
Ya bu gerçekten yöresel tulumlar ve her yerde bulamayız.
Şöyle biraz ikram edeyim.
Hem de lavaşla veriyor. Bakar mısınız?
Abim hoş geldin.
Peyniri tek yiyince benim için hiçbir anlamı yok.
Bu yüz on lira.
Şöyle bir karbonhidratın arasına girince muhteşem oluyor. Salı pazarı sadece yemek anlamında değil, mutfak için tabak çanak aldığımız, kaşık aldığımız, e, esnafla hoş sohbet edebildiğimiz nadide pazarlardan biri. Bence bir pazarı pazar yapan en çok da pazarın içindeki esnaf. Buradaki esnaf çok yardımsever. Bilmediğiniz şeyler hakkında size bilgi verip tarifler bile verebiliyorlar. O yüzden çok mutlu ayrılıyorum pazardan. Hazır, en önemlisi de taze asma yaprağı bulmuşken iki güzel tarif yapacağım bugün. Hem asma yaprağıyla zeytinyağlı bir pilav, hem de asma yaprağıyla şöyle tavuğun üzerine hemen pişirebileceğiniz basit bir ekmek tarifi gelecek.